Yeah. Raindrop, drop top, drop top, smoking, no cooking, the hot pot. Fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock pot. We came from nothing to something.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere görev yaparak nasıl kazanç elde edebileceksiniz bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Göstereceğim site gerçekten çok iyi bir site. Zaten sizlerle beraber az sonra tam kırk liralık bir ödeme alacağız arkadaşlar. Sitenin minimum çekimi yirmi T L diye hatırlıyorum. Tam hatırlamıyorsam az sonra zaten beraber sizlerle beraber göreceğiz arkadaşlar. Minimum çekim ne kadar, kaç T L çekeceğiz arkadaşlar. Video full ödeme kanıtlı, yani e, aşağıdan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizlere böyle ödeme kanıtlı videolar çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. O yüzden bana destek amaçlı kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada bir buçuk, bir buçuk bin abone de sitemiz çıkacak. Son otuz abone kaldı. Yani son otuz abone için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar bildiğiniz üzere Discord sunucumuz kuruldu arkadaşlar. Kurulalı tam iki hafta oldu ama sadece on beş kişi var arkadaşlar. O yüzden e, açıklama kısmındaki linkten sizler de gelebilirsiniz. Zaten bildiğiniz üzere çekiliş yapıyorum. O çekilişi de arkadaşlar bu Discord sunucusunda yapacağım. O yüzden hemen açıklama kısmındaki linkten Discord sunucusuna da gelebilirsiniz. Discord hesabınız yoksa da zaten çok kolay bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Açıklama kısmında Discord sunucumuzun linki var. Şimdi hadi videomuza geçelim. Sitemizin ana sayfasına geldik arkadaşlar. Gördüğünüz üzere sitenin adı paramolsun nokta com. Açıklama kısmında sitenin linki var arkadaşlar. Zaten ana sayfasında da diyor günlük on beş yirmi T L, ayda beş yüz altı yüz T L kazanabilirsiniz. Boş vakitlerinizde otobüste, evde ek gelir imkanı elde edebilirsiniz diyorlar arkadaşlar. Şimdi nasıl kayıt olacaksınız onlardan bahsedelim. Kayıt olmaya git-, geçmeden önce arkadaşlar ana sayfasında nasıl çalışıyor bölümünden buradan sorularınız varsa veya internetten nasıl para kazanacağım, uygun görev veya para çekme bölümüne bakabilirsiniz. Özellikler bölümünden çekiliş sistemini, kişi, kişi özel görevler ve bildirimler olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Ekibimiz bölümünden ekipteki kişileri gösteriyor. Sözleşmeler bölümünden buradaki bütün sözleşmeleri buradan görebilirsiniz arkadaşlar. İletişim bölümünden ise isterseniz mail ile, isterseniz numarası, numara ile, yani telefon ile de görüşebilirsiniz. WhatsApp ile yani görüşebilirsiniz, yani iletişim kurabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi biz kayıt olacağız arkadaşlar öncelikle. Buraya adınızı, soyadınızı, buraya mailinizi, buraya parolanızı, iki, e, onaylamak için ikinci kez parolanızı ve açık rıza metnini okudum ve onaylıyorum'a basıyorsunuz. İsterseniz açık rıza metnini okuyabilirsiniz arkadaşlar. E, burada da kayıt olduğunuzda sözleşmeleri kabul ederseniz sözleşmeler bölümünden de az önce dediğim gibi buradaki toplam beş sözleşmeyi de kabul etmiş oluyorsunuz. İsterseniz de buradaki sözleşmeleri okuyarak da hareket edebilirsiniz. Bundan sonra numaranızı gireceksiniz. E, onay, onay yapacaksınız, hesabınızı onaylayacaksınız. Sonra da arkadaşlar artık para kazanmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Biz zaten üye misiniz bölümünden hemen üye girişini yapacağız arkadaşlar.
Üye girişimizi yaptık. Şu an e, Param Olsun'un ana sayfasındayız arkadaşlar. Şu an kaç tane aktif görev olduğunu, kaç tane onay bekleyen kanıtın olduğunu, kaç tane çekiliş olduğunu ve ne kadar bakiyemizin olduğunu arkadaşlar. Başlamadan önce kullanım rehberini oku bölümü var ilk başta. Buradan kullanım rehberini okum, okumanızı gerçekten tavsiye ederim, yoksa e, görev yapamazsınız. Ben de yöneticiye sordum. Bizzat kendim yöneticiye sordum. Çünkü ben yani ben okumadım buraları ama sonra arkadaşlar kendisi dediğinde bizzat hepsini okudum arkadaşlar ve sistemle alakalı bütün bilgiler şu anda sizlere söylemek için sabırsızlanıyorum arkadaşlar. Çünkü sistem çok iyi, yani kırk liralık kırk bir liralık bir bakiyem var sistemde. Şimdi arkadaşlar bu arada e, sistemden daha sonra beraber ödeme alacağız arkadaşlar, yani videoyu izlemeye devam edebilirsiniz. Buradan bütün sekiz tane sorunun cevabını buradan öğrenebilirsiniz. Yani hangi, nasıl para çekebilirim, nasıl daha çok kazanabilirim gibi soruların cevaplarını öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi görev yap kazan bölümüne geliyorsunuz. Buradan buradaki zorunlu görevleri yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ama bu görevi yaparken sizlerin başına bir aksilik gelecek, görevi yapamayacaksınız. Bu görevi neden yapamayacaksınız arkadaşlar? Çünkü görev hesabı eklemediniz. Bu görev hesabını nasıl ekleyeceksiniz? Buradan görev hesaplarının bölümüne geleceksiniz arkadaşlar. Sonra buradan yeni sosyal medya hesabı ekle diyorsunuz. Buradan bir servis kategorisi seçiyorsunuz ve bunu param olsun zorunlu görevler olduğu için param olsun seçiyorsunuz arkadaşlar. Buradan hesap adı, yani kullanıcı adınızı girmeniz şart arkadaşlar. Hemen kullanıcı adımızı giriyoruz. Girdikten sonra kaydet bölümüne basıyoruz. Artık param olsun kullanıcı adımız, artık param olsundaki sosyal, zorunlu görevlerdeki şeyimiz artık yani aktif arkadaşlar şu anda. Görev yap kazan bölümünden şu zorunlu görevleri artık yapabiliriz. Twitter servisi bölümüne geliyoruz. Görevi yap bölümüne basıyoruz. Görev linkine e, Twitter profiline gidin diyor. Yani buradaki talimatların hepsini okuyorsunuz. Sonra burada not olarak, bu önemli bu arada, takip ettiğiniz hesabı asla bırakmamalısınız. Bu hesabı bırakırsanız bu sponsor iki, yani bu e, görev veren sponsor ikinci reklamı vermez. İkinci reklamı vermediği için size görev gelmez. Size görev gelmediği için sizler de kazanç elde edemezsiniz. O yüzden verilen görevlere sadık kalmayı ve çıkmamanız gerektiğini bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bir kanıt göndermeniz yeterli arkadaşlar. Yani birden fazla fotoğraf göndermenize gerek yok. otuz altı saat içinde, en geç otuz altı saat ince içinde e, onaylanacaktır. Lütfen bundan önce destek talebi oluşturmayın. otuz altı yani otuz yedinci saate geldiğinde destek talebi oluşturabilirsiniz. Görevlerim onaylanmadı diye arkadaşlar. Şimdi buradan bir hesap seçmemiz gerekiyor. Buradan biz Param Olsun'u seçiyoruz. Bildiğiniz üzere Param Olsun'da bizim bir hesabımız vardı zaten. Mali sıfır yedi kırk iki. Bunu seçtikten sonra buraya e, takip ettiğimiz kullanıcı adımızı girmemiz gerekiyor. Tabii ki de ilk önce görevi yapmamız gerekiyor. Görevi şuradaki görev adresinden gidiyorsunuz arkadaşlar.
Sonra burayı ilk önce takipten çıkalım. Sonra burayı arkadaşlar takip ediyorsunuz. Takip ettikten sonra buraya S S almanız gerekiyor. Yani ekran görüntüsü almanız gerekiyor. Ekran görüntüsünü nasıl alacağınızı bilmiyorsanız zaten şu an ekranda göstermişimdir arkadaşlar. Ekran görüntüsünü böyle alıyorsunuz. Aldıktan sonra arkadaşlar geri siteye gidiyorsunuz. Bu sayfayı kapatıyorsunuz. Geri siteye geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan dosyaları seç bölümüne tıklıyorsunuz. Buradan beni resimler bölümüne attı. Burada gördüğünüz üzere ekran görüntüm var. Ekran görüntümü seçtim. Yükleniyor. Sonra tabii ki de daha hızlı onaylanması için arkadaşlar benim kullanıcı adımı girmem gerekiyor. Buraya kullanıcı adımı giriyorum. Ve kanıt onaylaması için gönder diyorum. Gönderdim arkadaşlar şu anda. Gördüğünüz üzere sekiz puanlık bir görev yapmışım. iki puanlık bir görev yapmışım. Bu puanlar gerçekten çok önemli puanlar arkadaşlar. Şimdi görev yap kazan bölümünde artık görevlerimiz açıldı. Yani bir tanesini yapsanız bile yetiyor arkadaşlar. Bu görevler ne işe yarıyor? Buraları kapatalım. Bu görevlerle kazanç sağlayabiliyorsunuz. Bu görevleri yaptığınızda artı olarak puan da kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela e, buradan bir YouTube görevi yapalım. YouTube abone servisi görevini yapalım arkadaşlar. Gördü on beş kuruş ama artı on beş puan arkadaşlar. Yani ne kadar görev yaparsanız o kadar puan kazanırsınız. Ee, bu puanlar ne işe yarıyor? Bir de bunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu puanlarda o ayın birincisi olursanız size çekilişle ödül veriyorlar. Bu ödüller aylık yüz lira, yüz elli lira, elli lira gibi ödüller oluyor. Yani bu puanlar kazanarak daha da fazla kazanabilirsiniz arkadaşlar. Görevlinin kanalına gidin. Ardından kanala abone olun. Abone olduğunuzda da ekran görüntüsü atın diyor arkadaşlar. Aboneliği asla bırakmayın. Buradan şimdi görev adresi bölümüne tıklayacaksınız arkadaşlar. Sonra buradan kanala abone olacaksınız. Sonra buradan kanalın böyle S S'ini alacaksınız arkadaşlar. Şimdi ben S S'ini aldım. Şimdi buradan ee, kanıtımı ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan aşağıya doğru iniyoruz. Buradan e, tabii ki de bu YouTube kanalı e, görevi olduğu için buradan görev hesaplarım bölümünden görev eklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani bir hesap eklemeniz gerekiyor. Hepsi, <clears throat> hepsi için arkadaşlar. Buradan yine Mali sıfır yedi kırk iki YouTube giriyorum. Kaydet diyorum. Buradan YouTube için de girdim arkadaşlar. Yani görev yap kazan bölümünden YouTube'u seçtiğimde artık bu görevi yapmaya hazırım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Buradan Teknoloji alt R hocamı seçiyorum. Buradan dosyaları seç bölümüne geliyorsunuz. Buradan sonra param olsun ikiyi seçiyorum arkadaşlar. Sonra burası yüklendiği anda görevimi yolluyorum. Gönderdim arkadaşlar. Ha, görev yapma arkadaşlar e, bitti. Sen de görev ver bölümü var arkadaşlar burada. Buradan sizler de görev verebiliyorsunuz. E, bağlı görev ekle veya ana görev ekle. Buradan kategoriyi seçiyorsunuz arkadaşlar. Görev yönetim bölümü var. Buradan eklediğiniz görevleri görebiliyorsunuz. Çekilişler bölümü var. Gördüğünüz üzere yirmi T L ödül çekilişi kazanılacak iki. iki kişi, iki kişi arkadaşlar, iki kişi onar T L'lik ödül arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Bu kişiler kazanacak. Buradan arkadaşlar bakiye yükleme bölümü var. Buradan bakiye yükleyebilirsiniz. Mesela on T L'lik bakiye yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Ödeme talepleri bölümü var arkadaşlar. Burada da görebilirsiniz ki on T L'nin üzerinde, yani on minimum çekim on T L arkadaşlar. Buradan biz çekim talebimizi vereceğiz şimdi arkadaşlar sizlerle beraber. Buradan çek bölümüne basıyorum. Şu an çekim talebimizi verdik arkadaşlar. Evet, şu an ödeme talebimizi verdik. Bu şu an onaylaması bekliyor diyor. Şu an şu an saat altı otuz üç. Onaylandığında arkadaşlar videoyu tekrardan başlatacağım arkadaşlar. Şimdi durduruyorum. Evet arkadaşlar, ödememiz yapıldı şu anda. Bu sayfayı tekrardan yeniliyorum. Gördüğünüz üzere kırk lira doksan kuruşluk ödememiz yapıldı. Şu an zaten ekranda arkadaşlar dekontunu görmüşsünüzdür. İsterdim ki Papara'dan göstereyim ama arkadaşlar telefon numaram gözüktüğü için şu an Papara'dan gösteremiyorum arkadaşlar. O yüzden e, burada zaten dekontunu görmüşsünüzdür ekranda. E, yani ödemesini yapan bir sistem, bunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten güzel bir sistem. Zaten sistemin açıklama kısmında linki var. Daha sistem bitmedi, daha dört beş tane bölüm var arkadaşlar. Şimdi daha sistemi tanıtmaya geçelim arkadaşlar. Fiyat tablomuz bölümü var. Buradan gördüğünüz üzere buradaki fiyat tablolarını, yani hangi görevin ne kadar olduğunu da görebilirsiniz arkadaşlar. Yani o kadar görev var ki bu kadar fiyat tablosu verilmiş arkadaşlar. Burada görev hesapların bölümü var. Zaten burayı gösterdim. Burada bütün yerleri eklemeniz gerekiyor. Yani görev yapacaksanız Twitter'ı, Instagram'ı, Android, Apple, yani Android derken Google Play ile iOS'u arkadaşlar eklemeniz gerekiyor. Referansların bölümünden ee, buradan referanslarınızla daha çok referans bularak daha çok para kazanabilirsiniz. yüzde üç kazanıyorsunuz ee, ve bu bir yıl boyunca bu şeyi arkadaşlar, bu yüzde üçü kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar referans o kadar para, ee, yani onu da söyleyeyim. yüzde üç arkadaşlar, bu da gayet iyi bir rakam. Buradan iniyorsunuz destek talepleri bölümü. Buradan isterseniz destek talebi de oluşturabilirsiniz. Ee, aktif talepler, destek talebi oluştur bölümüne gelebilirsiniz. Konusu, e, her şeyini yapabilirsiniz. Ödemeniz yapılmadı mı yoksa göreviniz onaylanmadı mı arkadaşlar, buradan oluşturabilirsiniz.
Buradan arkadaşlar bilgiler bölümünden de bilgiler bölümü de boş arkadaşlar. Yani sitemiz bu kadar. Site gayet güzel bir site. Zaten ödemesini de yaptı. Gerçekten çok güzel bir şekilde tam kırk lira doksan kuruşluk ödememizi de aldık. Yine de ben yine ekrana gö-, gö-, be-, e, belirtmişimdir arkadaşlar. Video, videoları saran kişiler için gösteriyorum burada yine arkadaşlar. Ödeme kanıtını da ekranda görebilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir site arkadaşlar. Evet, bugünlük sitemiz bu kadar arkadaşlar. Daha fazla böyle ödeme kanıtlı videoların gelmesini istiyorsanız, daha fazla böyle çok kazançlı sitelerin gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.